Başımı yolmaktan kalmadı artık yol yordam Senin tipin çok boktan çözüm bulsun doktorlar Son seferde gelmeliydin, evet birini görmeliydin Önceden de söz verildi, seni numara gömmeliydin Haydi kendine bir bak Donsuz pis seni sanırım azıcık yordun Biz Kelimeler az çok dokunabilir, sana kendini buldurabilir Ama bana dokunamaz hiç kimse Sensiz iyice, hareketlerle gizlice arkaları. Laflar laf bana gelebilen herkesten farksızsın ve evet, ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar arsızsın Artık beni kandıramazsın Sana bu kadar kelime sarf eden aklımı Bakarım dalgama seni de sallamam bile yan yana akarız akşama Yanımda hatunlar kıçında tangalar Sen bir ulan gelmedin neydi durmadın bir yapıştırmak isterdim senin neydi duyguların hep stüdyom dedi İnan <laughs> yerindedir ordalık metini duydum ama metin beni duymadı Yok ola bak koca popo yok ola de topon at Olamazsın ayır o girdiğim bitin Mora kuban hobi beta hobi ve bir de güzü var Sınıf çok abi kendi Var, çok vardı düz olan Bu teşkilatta biraz gerik İnat değil yani yaptı ki Pop denen dimat beri İradesiz bir çok insan inan Beni sevmiyor hiç silah Derin tek atışta hep olur olur biladerim Bana küfür eden bir ton rapçinin abdesti var Rap'e neler ama sade atmıyor da Yapılan bu rapler her zaman ebedi kalır Destini çaldı Kafamız şu an Eben'in avı gibi. <laughs> Yemin ediyorum. Eden'in avı gibi kafam var. Dostsuz piç. Şunu versene ya. <laughs> İsteyi versene ya. <laughs> Bakıyorum ben de bakayım. <laughs> sadece gülme oldu. Eden'in avı. Eden'in güzel ya. ya? <laughs> yani. Eee Sevemeni namı Ne oluyor lan size? Oğlum beat buldum beat Ne zaman? lan Destiniz çil Kadar çocuk Sizin de çocuğu olduğunuzu biliyorum Ulan parçanın başında konuşacaktınız Parçanın yarısına geldiniz Abi kalsın En sonunda konuşalım Gerçekten bunu hani kararlaştırmış sonra Şey. Şey. Hey, baby, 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 e, da. Da. E, <laughs> e, buradan buradan oğlum alt 4 <laughs> Dur dur. Buradan öncelikle Python'a ondan sonra bize bu <laughs> bize bu kayıt imkanı veren Kuban Baker'e. Baker House. <laughs> Baker bebeğim. Burası Baker House bebeğim Riko. Records, Records. Ondan sonra yani çok malzemeler. İşte bir tane ses kartı, mikrofon. Evet burası Records. Anlıyor musun? 8.1 8.1 Evet işte işte yani burada herkese çok selam yolluyoruz. Hele gerçekten şarkı bitti ama 2 dakika 15 saniye oldu. Olsun siz bize. Hala hala dinliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten evvelinizin amı yani. <laughs> evvelin amı, evvelin amı.